Zamanın birinde bir medrese talebesi şöhretli bir şeyhin dergahına gidip ona talebe olur. Okuyup çalışmaya, aynı zamanda dergahın işlerini de görmeye başlar. Bir gün çeşmeden su doldurup tekkeye dönerken, mahallede oynayan çocuklardan biri bir taş atıp adamın elindeki testiyi kırar. Üzülerek hocasına gider, vakayı anlatır. Hocası zararı yok evladım, her işte bir hayır vardır aldırma. Ertesi gün yine aynı şey olur. Tekrar hadiseyi korkarak hocasına anlatır. Hocası, böyle şeyler olur evladım, zararı yok her işte bir hayır vardır. Üçüncü günü tekrar çeşmeden su doldurup dönerken bu sefer testiye atılan taş adamın gözüne gelerek kör eder. Can acısıyla perişan, şeyhine giderek felaketini anlatır. Şeyh yine soğukkanlı, onu tedavi ederiz, korkma evladım geçer diye her günkü gibi her işte bir hayır vardır deyince adam içinden senin hayrına da şerrine de diyerek geceyi bekler ve herkes yattıktan sonra pılısını pırtısını toplayıp geldiği köyün yolunu tutar. Sabah şafak sökerken yolun kenarındaki çalılıktan bir ses gelir. Tutun şu adamı, derhal yatırıp kurban edin. Her tarafı silahlarla dolu iki kişi birdenbire yola fırlayarak adamı tuttukları gibi yere yatırırlar ve ellerindeki keskin bıçakları boğazına dayarlarken bir tanesi bağırır. Aa, bu adamın bir gözü kör, ne buyurursun, keselim mi? Ağa cevap verir. Yok olmaz, bırakın gitsin. Neye uğradığını şaşıran adam yerden kalkıp üstünü başını temizledikten sonra korka korka sorar. Beni neden kesecektiniz? Dün rakiplerimizle vuruştuk. Tutulduğumuz kurşun yağmurlarının altında bir tek can kaybetmedik. Bu bize Allah'ın büyük bir lütfu deyip sabah ilk gördüğümüz bir canlı mahluku kurban etmeye karar verdik. Yolumuza ilk sen çıktın, seni kurban edecektik. Adam şaşkın bir halde tekrar sorar. E peki o halde niye bıraktınız? Dinimizde sakat bir kurbanın sevabı yoktur, caiz de değildir. Senin gözünün birini kör görünce bıraktık, işte bu. Hadi geç git yoluna, diye adamı iteleyince adamcağız yolunu ters yüzü edip doğruca hocasının yanına döner ve tekrar ona talebe olur.